Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Sizlerle birlikte 6. sınıfın 1. dönem 2. yazılısını çekeceğiz. Ve sınavlara girmeden önce mutlaka bunları da çözün, konu anlatımlarınızı dinleyin arkadaşlar. Sınavdan yüksek bir puan alacağınıza eminim diyorum ve başlıyorum. İlk olarak doğru yanlışlarım. Kalıp yargı ve ön yargılarımız toplumsal birlikteliğimizi kuvvetlendirir demiş. Hayır, kuvvetlendirmez, azaltır. Çünkü bu ikisi hoş şeyler değil. Ülkemizin dağları, platoları, ovalarını göstermek için Türkiye fiziki haritasından yararlanırız. Doğru. Türkiye'nin nüfus dağılışı yeraltı ve yerüstü kaynakları beşeri coğrafya ile ilgilidir. Doğru. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde dini eğitim veren okullara medrese denir. Doğru. İpek ve baharat ticaret yolları kültürel etkileşim sağlamaz, sağlar. Kültürel etkileşim 3 yolla sağlanıyordu. Neydi? Göç, ticaret ve savaş. Burada da bir ticaret var. O zaman ay, yanlış diyeceğim, doğru değil. Aşağıda verilen cümlelerin ay niye oraya okudum ki tekrardan? Göktürklerin konar göçer yaşam tarzını benimsemeleri tarımın gelişmesine katkı sağlamıştır. Konar göçer yaşam tarzı varsa orada bir tarım yoktur. Avcılık ve toplayıcılık vardır. Yerleşik hayat varsa tarım vardır. O yüzden bu yanlış. Başlangıç meridyeni Greenwich'ten geçer. Doğru. Ekvator dünyayı kuzey ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayırır. Doğru. Buraya ne diyorduk? Kuzey. Buraya ne diyorduk? Güney. Bu da ekvator. Doğru. Türkiye'nin üç kıtanın yaklaştığı yerde olması matematik konumu ile ilgilidir demiş. Hayır, özel konumu ile ilgilidir. Emeviler uyguladığı hoşgörülü politika ile diğer milletlerin İslamiyet'i kabul etmesini hızlandırmıştır. Emeviler değil bunu yapan Abbasiler. Emeviler mevali politikası, yani ırkçı bir politika sergiliyor dedik. Haçlı seferleri nedeniyle Anadolu'nun Türkleşme süreci ve Türklerin batı yönde ilerlemesi yavaşlamıştır. Doğru. Ülkemizde Akdeniz, Karadeniz, karasal ve ekvatoral iklim olmak üzere toplam 4 türlü iklim görülür. Yanlış. Akdeniz, Karadeniz, karasal, bir de geçiş iklimimiz vardı. Ekvatoral bizim iklimimiz değildi. Türkiye Selçuklu Devleti'nin ticaret yollarının üzerine kervansaraylar inşa etmesi siyasi alanda yaptıkları en önemli faaliyetlerden biridir. Siyasi değil, ekonomik anlamda. Toplumsal olaylar konusunda araştırma ve inceleme yapan bilimlere sosyal bilimler denir. Doğru. TÜBİTAK ülkemizde hava olaylarının tahmin edilmesinde görevlendirilen en yetkili kurum. Hayır, tabii ki meteoroloji.
Araştırmamızda dipnot ve kaynakça kullanırsak araştırmamızın güvenilirliği sarsılmaz. Sarsılır demiş burada. Sarsılmaz arkadaşlar. Emek hırsızlığı yapmamış olursun. Korsan ürünü almayarak başkasının emeğine saygı göstermiş oluruz. Doğru. Çevresine göre yüksekte kalmış akarsular tarafından derin yarılmış geniş düzlüklere, derin yarılmışsa ova denmez, vadi denir. Akdeniz ikliminde kışlar ılık geçtiği için seracılık faaliyeti için uygundur. Doğru. Doğu illerimizde yükseltinin fazla olması tarım ve ulaşım faaliyetlerini olumlu etkilemiştir demiş. Hayır, olumsuz etkilemiştir. Bir turiste yaşadığımız ildeki doğal güzellikler ve tarihi eserler hakkında bilgi verebiliyorsak bu sosyal bilimlerden coğrafya sayesindedir. Sadece coğrafya değil, tarih sayesindedir aynı zamanda. O yüzden yanlış. Eksik yani. Bilimsel araştırmanın ilk aşamasında sorunun çözümüne yönelik varsayımlarda bulunulur. Hayır, ilk sorunun ne olduğuna bakacağız. O zaman yanlış. Büyük ölçekli haritaların ayrıntıyı gösterme gücü daha fazladır. Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği kuruluşu olan Aselsan, haberleşme, radar, elektronik savaş gibi ve benzeri alanlarda hizmet vermektedir. Doğru. Üç boyutlu yazıcılar gelecekte insanların yaşamını kolaylaştıracak önemli bir buluştur demiş. Doğru. Evet, şimdi boşluk doldurmamıza bakalım. Eski kültür ve uygarlıklardan geriye kalan her türlü alet, malzeme, ev eşyaları gibi sanat yapıtları gibi maddi kalıntıları inceleyen bilim, arkeoloji. Herhangi bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması ve yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesine telif ve patent hakkı. Nokta nokta tarafından Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası UNESCO tarafından 1985 yılında Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Danişmentler tarafından yaptırılan. Ülkemizde en yaygın görülen iklim nokta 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 olan denizlerden uzak iç bölgelerimizde etkilidir. Karasal iklim. Sıcaklık ve nemin çok fazla olduğu nokta noktada Hindistan cevizi, mango, kakao gibi tarım ürünleri yetişir. Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklim. Eski Türklerde hükümdar yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verildiğine inanılmasına kut. Türk savaşçılarının öldürdükleri asker kadar mezarlarının başlarına dikilen heykelciklere balbal. Babal yazdım şu anda. Balbal olacak. Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmesine hicret. Bir yerin ekvatora ve matematik, ay matematik ne ya? <laughs> Başlangıç meridyenine göre konumuna matematik konum denir. Sebepsizce içimden cevap söyledim.
Bir yerin denizden uzak olmasına karasallık, denizlere kıyısı olması durumuna denizellik denir. Yeryüzündeki 7 büyük kara parçasından her birine kıta denir. Orta Asya Türk devletlerinde devlet meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise kurultay denir. Haritalarda kullanılan küçültme oranına ölçek denir. Nokta nokta insanların ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan üretim, dağıtım, tüketim ve ticaret faaliyetlerini ve bunlarla ilgili etkinlikleri inceleyen bilim dalına bu kadar büyük şey buraya vermişim. Ekonomi. Geçmişteki olayları sebep sonuç ve yer ve zaman ilişkisi içinde açıklayan bilim dalı tarih. Dillerin tarihini, gelişimini ve değişimini araştıran bilim dalı filoloji. Görüldüğü yerlerde turunçgiller, zeytin gibi tarım ürünleri yetiştirilebilmektedir. Neresi? Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde. Nokta nokta üniversite sanayi işbirliği ile bilgiye ve ileri teknolojilere dayalı sanayi firmalarının güçlendirilmeleri amacıyla kurulan yerler TÜBİTAK. TÜBİTAK fuarları, teknoparklar. Bilgisayarın veya bilgisayar kontrolündeki bir robotun çeşitli faaliyetleri zeki canlılara benzer şekilde yerine getirme kabiliyeti yapay zeka. Yeryüzünün tamamını ya da bir bölümünün kuş bakışı bir görünüm ile belli bir oranda küçültülüp düzleme aktarılmasına harita denir dedik. Evet, geldik test sorularımıza. Cahiliye döneminde Arap Yarımadası'nın kültürel, hukuki ve sosyal durumu şöyleydi. Can ve mal güvenliği yoktu, okuma yazma çok yaygın değildi. Bir kişinin işlediği suçtan dolayı tüm soyu sorumlu tutarlardı. Araplar arasında kız çocuklarını diri diri toprağa gömenler olurdu demiş. Buna göre cahiliye dönemi toplumsal hayatıyla ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Eğitimli insan sayısı oldukça az. Evet. Toplumda temel insani haklar ihlal edilmiş. Evet. Şunu yapayım direkt. İşlenen suçlarda suçun şahsiliği ilkesi geçerlidir. Hayır, tüm soyu sorumlu tutuyormuş. Kız çocuklarına değer verilmemektedir. Evet, cevabım Ceyhan dedim. Çinliler ve Araplar uzun yıllar baharat ticaretiyle uğraşmışlardır. Elde ettikleri gelirin azalmaması için baharat üretimini sır olarak saklamaya çalışmışlardır. Temelinde baharat ticareti olan baharat yolu tarihte en çok kullanılan yollardan biri olmuştur. Metinde baharat yolunun hangi alandaki etkisine dikkat çekilmiştir? Tabii ki ekonomik.
Haçlı seferlerinin sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Doğu'nun zenginlikleri ele geçiriliyor mu? Evet. Pusula, barut, kağıt ve matbaayı Müslümanlardan öğreniyor mu Avrupalılar? Evet. Kilise ve din adamlarına güven azalıyor mu? Evet. Türkleri Anadolu'dan atıyorlar mı? No. Yukarıdaki paragrafta İpek Yolu'nun hangi özelliğine değinilmemiştir? İpek Yolu 2000 yıldır pek çok ülkeden geçerek Asya'dan Avrupa'ya uzanan bir köprü olmuştur. Bu köprüden sadece mallar değil, kültürler ve insanlar da geçmiştir. Zenginliğin ve bilginin taşındığı bu yol kontrolü elinde tutan devletlere ekonomik, askeri, kültürel ve siyasi imkanlar sağlamıştır demiş. Devletler arası savaşa neden olmuş mu? Burada tam olmuş, ben bunu biliyorum ama burada tam ondan bahsetmemiş, dursun. Farklı coğrafyalardan geçiyor mu? Evet, Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanıyor. Kültür köprüsü oluyor mu? Evet, kültürler ve insanlar da geçiyor çünkü. Ekonomik değeri var mı? Kesinlikle var. Ekonomik olarak imkan sağlıyor çünkü. Bu da var. O zaman cevabım Adana. Buna göre Anadolu'yu yurt edinen Türkler ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya giren Türkler fethettikleri yerlerde kervansaray, medrese, cami, han, külliye gibi yapılar inşa ederek kalıcı eserler bıraktılar. Anadolu'da ticaret yapan tüccarların konaklayabileceği kervansaraylar sayesinde yolların güvenliğini sağladılar. Medreselerde bilim ve sanata önem vererek Caca Bey, El Cezeri gibi bilim adamları ve Ahi Evran, Mevlana gibi düşünürlerin yetişmesini sağladılar demiş. Söylenemez diyor. İmar faaliyetlerine önem vermişler mi? Evet, kervansaraylar, medrese, cami, han, külliye gibi şeyler inşa etmişler. Doğru. Ticaretin gelişmesi için kervansaraylar yapmışlar. İlmi çalışmaları desteklemişler. Evet, burada yazıyor zaten. Bu da var ama yazılı hukuk kanunlarından, kurallarından kimse bahsetmiyor. Yukarıda bahsedilen eser aşağıdakilerden hangisidir demiş. Karahanlar döneminde kültürel alanda önemli çalışmalar olmuş ve ilk Türk İslam eserleri kaleme alınmıştır. Bu eserlerden biri de Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Eserde dünyayı, Allah'ı, insanı bilmenin sadece bilim yoluyla olabileceği anlatılır. Bilginin faydası ve bilgisizliğin zararı hakkında olan konuyu işlemiştir demiş. Buna yorum yapamazsınız. Bu sadece bilimle ilgili bildiğiniz bir soru olacak. Yani bilmeniz gereken bir soru. Ne Edip Ahmet Yükneki ne yazıyor? Atabetül Hakayı. Yukarıdaki bilgiler Türkiye Selçuklu Devleti döneminde var olan kurumlarla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır demiş. Ticaret yolları üzerindeki konak yeri kervansaray. Sağlık hizmeti verilen ve bu amaçla gerektiğinde hastaların yatarak tedavi oldukları kurum Darüşşifa. Orta ve yüksek öğretimin yapıldığı eğitim kurumlarının genel adı medrese, kümbet, mezar demek arkadaşlar.
Buna göre ülkemizin iç kesimlerine giden bir araştırma grubu aşağıdakilerden hangisine daha az rastlar? Ülkemizin özellikle iç kesimlerinde İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde karasal iklim görülür. Yazları sıcak kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı geçen bu iklimde en fazla yağış ilkbaharda düşer. Daha az rastlar. Kerpiçten geniş ve gür ormanlık alanlara burada Karadeniz'de rastlar. Karasal iklimde rastlamaz buna bu arada. Kerpiçten yapılmış evlere rastlar. Tahıl tarımının yapıldığı tarım alanlarına rastlar. Küçükbaş hayvancılığın yapıldığı meralara da rastlar. Bunlar karasal iklimin özellikleri ama bu Karadeniz ikliminin. Bu durum aşağıdaki yargılardan hangisiyle açıklanabilir demiş. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ekonomik faaliyetler, bitki örtüleri, tarım ürünleri ve giysilerde değişme görülür. Ekvatordan kutuplara gidersem ne azalır? Sıcaklık azalır. Baktım. Ülkelerin ekonomik düzeyinin farklı olmasını ülkelerle değil daha çok sıcaklıkla alakalı, iklimle alakalı bir şey arayacağım. Yer şekillerinin farklı olmasıyla tamam farklı ama bizi alakadar eden kısım bu değil. Kutuplara doğru sıcaklığın azalmasıyla bu bizim cevabımız. Akdeniz ikliminin yukarıdaki özelliğine bakarak iklimin insan yaşamı üzerinde daha çok hangi alandaki etkisinden bahsettiği söylenebilir diyor. Akdeniz ikliminin görüldüğü Türkiye gibi bazı ülkelerde konutlarda yapı malzemesi olarak genellikle taş kullanılmıştır. İnsanlar evlerin dış cephesinde açık renkli boyalar tercih etmiştir, sıcağı geçirmesin diye. Konutlarında yaz sıcağının etkisini azaltmak amacıyla çatı yerine dam yapmayı uygun görmüşlerdir demiş. Yani neyi etkilemiş iklim? Konut yapısını etkilemiş. Verilenlerden hangisi ya da hangileri Türkiye'nin matematik konumunun sonuçları arasında yer alır? Türkiye'de dört mevsimin belirgin olarak yaşanması evet. En doğusuyla en batısı arasında 76 dakikalık zaman farkının bulunması evet. Türkiye'nin doğusunda yükseltinin fazla olması özel konumdur arkadaşlar. O zaman 1 ve 2 diyeceğim. Cevabım Bolu. Geçmişten günümüze ticaretin yapıldığı yollar sayesinde nokta nokta demiş. Bu cümle aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlanırsa yanlış olur. Ülkeler ihtiyaçları olan ürünleri ve malzemeleri karşılamışlar mı? Karşılamışlar. Devletler ve milletler arası kültürel etkileşim yavaşlamıştır. Yavaşlamış mıdır? Hayır, fazlalaşmıştır, hızlanmıştır. Toplumlar arası siyasi ve ekonomik ilişkiler gelişmiştir. Evet. Teknolojik gelişmeler hızla yayılmıştır. Evet ama B yok. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir? Özel konum bir yerin kendine has özelliklerini gösteren konumdur. Matematik konum ise paralel ve meridyenler yardımıyla belirlenen konumdur demiş. Üç tarafının denizlerle çevrili olması özel.
Kuzey Yarımküre'de bulunan bir ülke. Kuzey Yarımküre'de olduğunu nereden bileceğim? Ekvatora bakarak bilebiliyorum. Demek ki bir paralelden yardım alıyorum. O zaman matematik konum. Yükseltisi batıdan doğuya doğru artmaktadır. Özel. Asya ve Avrupa arasında uzanan bir köprü konumunda özel. Yani cevabım Bolu. Buna göre tıp alanında meydana gelen teknolojik gelişmelerle aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenemez demiş. Son yıllarda bilim ve teknoloji alanında meydana gelen devrimsel gelişmeler her alanda olduğu gibi tıp alanında da kendini göstermiştir. Böylece birçok hastalık karşısında ümit veren gelişmeler yaşanmıştır demiş. Hastanelere ihtiyaç kalmaz mı? Kalır canım. Yine de ihtiyacımız var hastanelere. Bu dursun. Yapay kalp nakli yapılması evet gelişmiş teknolojiyle yapılabilir. Kanser tedavi edilebilir. İnsanın ömrü haliyle uzar ama hastanelere ihtiyaç her zaman var. Aşağıda bilimsel araştırma basamakları karışık olarak verilmiştir. Bilimsel araştırma basamaklarının doğru sıralanabilmesi için hangisi yapılmalıdır? Baktım. Önce bir konu belirledim mi? Belirledim. Problemi ortaya koydum mu? Koydum. Raporu oluşturdum mu? Rapor en son. İlgili kaynak taramasını yapacağım mı? Yapacağım. Ama önce ondan önce ne yapmam gerekiyor? Süre belirlemem gerekiyor. Yani 3 ve 5 yer değiştirmelidir diyoruz. Kaynak taraması yaparken not alınan kitap ya da dergi künyeleri hazırlanan bilimsel araştırmada dipnot olarak belirtilir demiş. Buna göre bilimsel araştırma dipnot kullanılmasının asıl amacı ne olabilir? Hangisi olabilir? Eser sahiplerinin haklarını gözetmek. Evet. Çok sayıda kaynaktan yararlandığını göstermek. Hayır, bu amacımız bu değil. Yararlanılan kaynakları gizli tutmak da değil. Bilgi düzeyinin yüksek olduğunu göstermek de değil. Eser sahibinin haklarını korumak. Tamam mı? Buna göre Ceren ve arkadaşları aşağıdakilerden hangisine dikkat etmişlerdir? Ceren ve arkadaşlar araştırma için kütüphaneye gitmişler. Burada ulaştıkları bilgileri not almış, yaptıkları alıntıları tırnak içinde kullanmışlar. Ve notların altına da konunun adını, yazarın adını, kitabın adını, cilt ve sayfa numaraları ve basım yılını yazmışlardır. O zaman neye dikkat etmişler? Telif ve patent hakkına. Atatürk'ün Türk Tarih Kurumu'nu açması, Türk Dil Kurumu'nu açması, arkeolojik kazıları başlatması, Dil, Tarih ve Coğrafya fakültelerini açması aşağıdaki bilim dallarının hangisini geliştirmeye yöneliktir? Tabii ki sosyal bilimleri. Bu işaretin üzerinde bulunduğu bir eser ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Telif hakkı korunmaktadır. Evet. Yasalarla koruma altına alınmıştır. Evet. <clears throat> Kanuni yollarla çoğaltımı yapılabilir. Evet. Sahibinden izin almadan piyasaya sürülemez.
Yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Muson ikliminde yağışların fazla olması pirinç üretimini kolaylaştırır. Pirinç su dolu tarlalarda yetişir. Bu bölgede geçmişten günümüze kadar tarımın yaygın olması nüfusun yoğunlaşmasında etkili olmuştur. İnsanlar giysi seçiminde su geçirmeyen yağmurlukları tercih ederler. Mobilya ve gemi yapımında teyak adı verilen ağaçlardan faydalanırlar. Konutları ahşaptan yaparak çatılarında saz ve kamış kullanmışlardır demiş. Metne göre muson ikliminin görüldüğü yerlerde hangisine ulaşılabilir? Su isteği fazla olan tarım ürünleri yetiştirilir. Evet, pirinç yetiştiriliyor. Doğru. Konut yapımında doğal çevredeki malzemeler kullanılmıştır. Evet. Orman ürünlerine dayalı ekonomik faaliyetler yapmışlar. Evet, mobilya ve gemi yapıyorlar. Bu da var. O zaman üçü de var diyeceğim. Cevabım Denizli. Şimdi tabloda verilen paralellerle meridyenlerin özellikleri veriliyor. Hangisi ise ona bakacağız. Şu paralel, ay şu meridyen, şu paralel. Tamam mı? Öyle düşüneceğiz. Başlangıcı İngiltere'nin Londra şehrinden geçen meridyen. Aralarında zaman farkı bulunan yine meridyen. 4 dakika olan. Haritalarda doğu batı doğrultusunda enlemesine uzanan enlemesine diyorsa paralel. Kutuplara doğru birbirine yaklaşır ve kutuplarda birleşen meridyen. Aralarındaki mesafe 111 kilometre paralel. Toplam 180 tane paralelim, 360 tane meridyenim var. Ekvatordan kutuplara doğru çevre uzunlukları küçülür. Paralel. En uzun olanı ekvator. Aralarındaki en uzun mesafe ekvator üzerinde olup 111 kilometre. Bu da meridyen arkadaşlar dedim. Evet. Sorularımız bu kadardı. Sınavda da umarım bu şekilde sorular çıkar da kolayca yaparsınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.